1.14 sürümü ile birlikte Bildirim Onay modülünde ekleyen ve değiştiren kullanıcı özelinde onaylayan kişi belirlenebilmesi sağlanmıştır. Örnek olarak ana menü altında Bildirim ve Onay Yönetimi, Tanımlar, Onaylar menüsünden ulaşılan Onay Tanımı ekranında Finans Yönetim modülü ve Cari Hesaplar işlem türü seçili bir kaydımız bulunuyor. Onay verecekler tabında koşul kolonundan açılan hesaplama editöründe parametrelere ekleyen kullanıcı ve değiştiren kullanıcı parametreleri eklenmiştir. Burada görülen formül, ekleyen kullanıcının adı ile oluşturulmuş koşulu temsil eder. Satıra onay verecek kullanıcı da yazıldığında, ekleyen kullanıcı yeni bir cari hesap eklediğinde Logo Test isimli kullanıcıya onaya gitmektedir. Koşul olarak verilen kullanıcı yeni bir cari hesap oluşturduğunda cari hesap onay görevinin Logo Test kullanıcısına onay görevleri üzerinden bildirildiği görülür.